Evet sevgili seyirciler, İstanbul'da yalıtım konusunda uzman bir firmaya konuk oluyoruz. Ali Baykut'un firmasındayız şimdi de.
I ain't no superstar, I'm just like you are. There's no spotlight shining on me. I ain't no superstar, I'm just like you are. There's no spotlight shining on me.
Şimdi de sizi İstanbul'da bir inşaat firmasına götürüyoruz. Firma sahibi Ali Bey ile inşaat, emlak ve yalıtım üzerine keyifli bir sohbet gerçekleştirdik.
Özel yalıtım yani 2003 yılında olarak şahıs firması olarak kurduk. Ben bu işin yani çekirdekte yetişme bu işi yapıyorum. Yani elimize gelene kadar iyi iş yapmayı, müşterilerimizi memnun etmeyi çalışıyoruz.
Çalışıyorsunuz.
Ali Bey, özel inşaat olarak yaptığınız işler hakkında bilgi verebilir misiniz?
Yani genelde oturulmuş olan binaların dış cephe yalıtım üzeri çalışıyoruz. Çatı komple dekere, iç dekorasyonu ama genellikle ısı yalıtım, dış cephe mantolama üzeri çalışmaktayız. Yani.
Peki vatandaş yalıtım yaptırmak istediği firmalarda neler arıyor?
Yani yalıtım yaparken firmalardan belge istemeleri lazım yani. Kurumsal olup olmadığını belgelerini istemesi lazım. Çalıştırdığı elemanın sigorta girişlerini, kimlik fotokopilerini, yani bu tarz şeyleri dikkat etmeleri lazım. Yaptığımız işlerde 5 yıl firma olarak garanti veriyoruz. 5 yıl içerisinde herhangi bir sorun olduğu müddetçe işimizin arkasındayız. Zaten bizim yaptığımız işler bizim referanslarımız yani. Onları kendimize referans gösteriyoruz. Zaten yaptığımız işlerin arkasında durmasak biz kendi zaten ilk başta müşteriyle konuştuğumuz zaman müşteriye söylüyoruz. Yani ufak bir tabelamızı biz cephelere yapıştırıyoruz. Bu iş bu firma tarafından yapılmıştır diye. Zaten kendimize güvenmesek o tabelamızı oraya yapıştırmayız.
Ali Bey, herkesin bir hayali var, hedefi var. Peki sizin en büyük hayaliniz ve hedefiniz nelerdir?
Şimdi inanın benim hedefim yani yaptığım işleri insanların arkamda bana dua etmeleri yani Allah razı olsun demeleri. Tabii ki çıtayı yükseltmek en büyük hedefimiz ama bizim en büyük rahatsızlığımız işte rakiplerimiz yani. Rakiplerimiz kurumsal firma değil yani müşteri bunu aramıyor yani kurumsallığı aramadığı için herkes olmuş mantolamacı.
Şimdi biz kurumsal bir firma olarak yani kurumsalız ama müşteri bunu aramıyor yani. Geliyor adam işte uygun bir fiyata diyor ben mantolama yapacağım. Müşterileri memnun etmeden baştan her şey çok dört dörtlük işte konuşmaları falan filan. Ama sonunu getirmiyor maalesef. Onda da müşteriler yani genelde şikayetçiler ama bu sefer de iş işte geçmiş oluyor.
Firmanızın ödeme konusundaki olanakları nelerdir?
Şimdi müşterilerimiz yani İstanbul'un sınırlar içerisinde nereden ararsa arasınlar en fazla 24 saat içerisinde biz gidip ücretsiz keşif yapıp müşterilerimize fiyatımızı sunuyoruz. Şayet bizi tercih ederlerse ödeme kolaylığı yani apartman sakinlerinin, yöneticilerin belirlediği yani %30 genelde peşin, geri kalanı 10 taksite kadar yapabiliyoruz yani.
Me. I ain't no superstar, I'm just like you are. There's no spotlight shining on me.
I done reached the point of no return. Still that bridge I won't burn. I do this on my terms. To whom it may.